Ah, tamam.
Küçük aksaklıklardan sonra sayın izleyenler, değerli insanlar.
Hiç kimse hiç kimse izlemiyor şu an.
Hiç kimse yok ki.
Daha bir saniye dur, daha yeni çıkacak. Bir durun çocuklar ya. Allah Allah.
Tamam ellemeyin. Ha, tamam sen şey yap hadi.
Ee, Allah'ım ya, tamam.
Ben birisi girdiğinde sana haber veririm.
Şu anda tatilimizi yapmak üzere Antalya yoluna doğru çıktık. Ee, şu anda Burdur'dayız. Trafik gayet sakin, normal. Biz de ee, çekimlerimizi yaptıkça sizlere atacağız. Atacağım yani daha doğrusu. Nerelere gittiğim, nerelere e, gidebildiğim yerleri göstereceğim. Yani şu anki kafamdaki tasarladığım şey Çıralı, Olimpos, Adrasan oralar ama bakalım ne olur. Hiç belli olmaz. Plan e, değişebilir. Ama e, önemli olan sizlere güzel bir yayın çıkarabilmek. Güzel videolar çıkarabilmek. Daha önce hep bahçede oluyorduk. Şimdi ise bir deniz kenarı sahil yapalım dedik. Yani ne diyeyim artık.
Kimse yok.
Çocuklarım beni kızdırsa da ben <laughs> çekime devam ediyorum.
Asıl sen bizi kızdırıyorsun.
Yine de görüşmek üzere diyeyim şimdilik. İzlemeye devam ederseniz memnun olurum.
Ben izliyorum sadece şu anda.
Hadi canım.
Tabii.
<laughs> Tamam, kapat durdur o zaman.
Hiç kimse E biz sana onu diyoruz. Nereden durduruluyor? Hadi yürü.
Canlı yayın yapıyoruz kız şu anda.
E, Hafız kimse izlemiyor.
Oh my god. Sıfır izlenme canlı yayın.
Ya az sonra canlı yayına girerler, sen merak etme.
Tamam Hafız ver de ben.
Evet, neredesiniz sevgili arkadaşlar? Beni e, sıkıntıya soktular şimdi, baskı yapıyorlar.
Bir ceza yersek bu telefon yüzünden Hafız.
Tamam hayatım. Ben kapatıyorum.